Sevgili öğrenciler, deneme on altı ile karşınızdayım. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Ölçü değeri birimi, doğrultusu ve yönü ile ifade edilen niceliklere vektörel nicelikler denir. Altı çizili niceliklerden hangileri vektörel büyüklüktür diyor. Basıncı inceleyelim. Basınç neydi? P eşittir F bölü S'ydi. Yani birim alana, birim yüzeye düşen nedir? Yani kuvvetin birim yüzeye olan oranıdır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla Newton bölü metrekare diyoruz. Pascal birimi yani P A ile gösteriliyor. Bir skaler büyüklüktür sevgili öğrenciler. Her ne kadar Newton bir yani kuvvet vektörel bir büyüklükte olsa alana bölünmesi yani birim alandaki e, kuvvetin bulunması basıncı göstermektedir. Dolayısıyla aslında tartışılan bir konuydu. Ama basınç sevgili öğrenciler nedir? Vektörel bir büyüklük değildir. Skaler bir büyüklüktür. O halde buraya eksi veriyorum. Atom çekirdeğinin kararsız olmasından dolayı olan zayıf nükleer kuvvettir. Kuvvet nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. Yani doğrudur. Şişirilmiş bir balon esneklik potansiyel enerjiye sahiptir. Esneklik potansiyel enerjideki enerji nedir? Joule ile ifade edilmektedir. Sonuçta bu da skaler bir büyüklüktür. O halde vektörel büyüklük olan sadece ikidir. Cevabımız B seçeneğidir diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Evet. Su dolu ağzı açık kap içine bırakılan X cismi var. Şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Hemen denge şartını yazalım. F kaldırma kuvveti neye eşitti? Cismimizin ağırlığına eşitti. O halde F kaldırma kuvvetini yazarken V batan çarpı D sıvı çarpı G diyorum. Eşittir M çarpı G diyorum. Tabii ki bu da nedir? Yer çekimi ivmesidir. Yani G'dir sevgili öğrenciler. Evet, buna bakarsak tek tek bir bakalım. Deneyin yer çekimi ivmesinin daha büyük bir ortamda tekrarlanması sevgili öğrenciler, eşitliğin her iki tarafında da G de olması sonuçta ne yapacaktır? Kaldırma kuvvetini arttırmak için gerekli olan bir nedir? E, şarttır. Yani kaldırma kuvveti de o zaman e, G artınca otomatikman da artacaktır. Yani deneyi yer çekimi ivmesinin daha büyük bir ortamda tekrarlamaması bunu artması için bir sebep diyebiliriz. X cismi üzerine demir bir bilye yerleştirdiğimiz zaman o halde buraya bir demir bilye yerleştirelim. Ne olacaktır? E, G'miz artacaktır. G'min, G'mizin artması demek yani bu tarafın artması demek. O halde ne yapacaktır? Sol tarafında artmasına sebep olacaktır. O halde birle yerleştirdiğimiz zaman tabii ki kaldırma kuvveti de artacaktır sevgili öğrenciler. Yani bu aşağı yönlü yaptığımda aslında şunu demek istiyorum. Yukarı okları kastedelim. Yani her iki tarafta da bir artış söz konusu olacaktır.
Evet, yani iki de doğrudur. Suyun sıcaklığını azaltmak. Suyun sıcaklığını artarsa, art, e, azaltırsak tekrar bir inceleyelim. F kaldırma neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Sevgili öğrenciler, burada şunu demek istiyor. Suyun sıcaklığını azalttığımız zaman sevgili öğrenciler dolayısıyla yoğunlaş, yoğunlaşacaktır. Yani D sıvı artacaktır. V batan da ona göre azalacaktır. O halde tek başına yapılan sadece bir ve iki olacaktır. Yani suyun sıcaklığını azaltmamız ne yapacaktır? D sıvıyı e, yükseltirken V batanı sonuçta azaltacaktır. Yani bu bir herhangi bir değişikliğe sebep olmayacaktır. bir ve iki sebep olacaktır. Yani yanıtım B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, üçe geldik. Bir kibrit kutusu üzerine ışık akısını arttırmak için yapılması gereken işlemleri soruluyor. Bir pil var ve pil karşı taraftaki kibrit kutusunu aydınlatmaktadır. Buna göre kibrit kutusu üzerindeki ışığı nasıl arttırabiliriz? Şimdi şöyle yapalım. Burada bir kibrit kutumuz var ve araya ne koyacağız? Bir mercek konulması düşünülüyor. Yakınca, yakınsak mercek konulduğu zaman yakınsak mercek ne yapar sevgili öğrenciler? Şöyle yapalım. Merceğimizi şöyle gösterelim. Yani ışın, ışınları toplar sonuç olarak. Dağılan ışınlar artık ne olacaktır? Şöyle ışınlar dağıldığı için bunlar toplanarak karşı tarafa doğru gidiş olabilir. Tabii ki bunu odak olarak kabul edersek eğer artık karşı tarafa toplanmış olarak bunu değerlendirebiliriz. Yani e, yakın sağa yaklaştırmak, giden ışığı çevreye dairesel olarak yayılan ışığı toplaması için yöntemlerden biri olarak kullanılabilir. Pile seri olarak bir özdeş pil bağlarsak, bir seri olarak bir özdeş pil bağlarsak sonuçta pilden çıkacak olan foton sayısını arttır, artıracağız demektir. O halde o da yapılacak yöntemlerden biri olarak değerlendirebiliriz. Peki odak noktası ampulü, e, odak noktası ampulün olduğu yer olacak şekilde pil ile ampul arasına bir çukur ayna yerleştirdiğimizde bunu çukur aynayı şöyle koyduk. Arka taraf tabii ki sırlı. Dairesel olarak dağıldığı için ışı, ışığımız ne olmuştur? Artık aynaya çarpmıştır ve e, aynaya çarptıktan sonra paralel olarak gene nereye doğru gidecektir? Kibrit kutusuna doğru yol alacaktır. Yani arka taraftaki çukur aynada ışığı artık düzeltmiştir, paralel hale getirmiştir. Çünkü odakta lamba ve ampul vardır. Yani sonuçta üç numaralı yapılan işlemde bizim için ışık akısını arttırması için gerekli yapılan işlemlerden biri olarak değerlendirebiliriz. O halde her üçü de doğrudur sevgili öğrenciler. dörde geçelim.
Evet, burada yatay düzlemde duran M kütleli cisim sıfırdan başlayarak düzgün arttırılan yatay düzleme paralel bir kuvvet uygulanıyor. Zemin sürtünmeli ve cisme etki eden sürtünme kuvveti F S ise bunun grafiği nasıl olur diye soruluyor. Bakın bunu birazcık daha şöyle büyütelim ve inceleyelim. Ne kadar kuvvet uygularsak hareket ettirene kadar sonuçta o kadar kuvvetle karşı karşıya kalacağız. Yani ben beş Newton uygularsam diyelim ki F uygulanan kuvvet diyelim. Hareket edemedi. O halde statik sürtünme kuvvetimizin değeri yine beş Newton olacaktır. Çünkü hareket edemedi. altı Newton olursa yine altı Newton olacaktır. sekiz Newton olursa yine sekiz Newton olacaktır. Şayet diyelim ki on Newton uyguladık ve artık harekete geçti. Harekete geçtikten sonra sürtünme kuvvetinin değeri tabii ki ne olacaktır? dokuz Newton'a düşecektir. Artık çünkü cisim hareket etmiştir. Mekanik yani kinetik sürtünme kuvveti dikkate alınacaktır. Ama hareket ettirene kadar hep uyguladığımız kuvvetle sürtünme kuvvetinin değerleri birbirine eşit olacağı için tam hareket anına kadar bir kırk beş derecelik bir eğim bekleyebiliriz. Yani yanıtımız nedir? B seçeneğidir sevgili öğrenciler. beşe geldik. Yalıtılmış bir ortam var. A ve B maddeleri birbirine dokunduruluyor. Isıl dengeye ulaştıklarında A'nın sıcaklığı, sıcaklık değişim B'ninkinden fazla oluyor diyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, iki tane madde arasında bir etkileşim olacaktır. Şöyle yapalım. Buna A diyelim ve buna B diyelim. Şimdi alınan ısıyla verilen ısı birbirlerine eşit olduğu için o halde Q A ile Q B'yi birbirlerine eşitleyebiliriz. Peki bunların neyi büyük? Delta A'sı, yani A'nın sıcaklık değişimi B'nin sıcaklık değişiminden büyük olduğu söyleniyor. Unutmayalım Q eşittir neydi sevgili öğrenciler? M C delta T'ydi. O halde her ikisine de yazabilirim. Yani ben burada delta T'yi yalnız bıraktığımda dolayısıyla ne, ne çıkacak? Q bölü M A çarpı C A çıkacak. Bu, bu da büyüktür. Ne çıkacak? Q bölü M B çarpı C B çıkacak. Q'ları sadeleştirdiğim zaman sevgili öğrenciler burada ısı sığası e, hangisinin e, büyükmüş? A'nın sığası, ısı sığası B'ninkinden büyük mü? E, sonuç olarak baktığımızda e, sıcaklık değişimi sevgili öğrenciler neymiş? A'nın büyük olduğuna göre sonuç olarak e, o zaman buranın ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani M A çarpı C A sevgili öğrenciler küçüktür M B çarpı C B'den büyük olması lazım. Çünkü kütle ile öz ısının çarpımı neyi vermekteydi? Isı sığasını vermekteydi. O halde sevgili öğrenciler bir numara yanlıştır. A'nın kütlesi B'den büyük müdür? Ee, kesinlikle e, diye bir sorulan bir soru sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla buna baktığımızda A'nın kütlesi B'den büyük müdür? Kesinlikle doğru dediğimizde Evet, buna diyebiliriz. Yani kesinlikle A'nın kütlesi B'ninkinden büyük diyebiliriz. İç enerji değişimleri eşit midir? İç enerji de- değişimleri de birbirlerine eşit diyebiliriz. Düzeltiyorum sevgili öğrenciler. A'nın kütlesi B'ninkinden büyüktür diyemeyiz. Çünkü M A çarpı C A dediğimiz için onunla ilgili bir açıklama yapamayız. O yüzden bu da yanlıştır. Yani kesinlikle diyor. Olabilirdi aslında. Ama iç enerji değişimleri eşit midir? Q alınanla Q verilen birbirine eşit olduğu için bunu kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Yani yalnız üç olacak. iki için e, canlı yayında bazen böyle şeyler olabiliyor. Kusura bakmayın diyorum ve altıncı soruya geçiyorum. Evet, altıncı soru da güzel bir soru. Biraz ayrıntılı bir soru sevgili öğrenciler. Bir ucundan topraklanmış başlangıçta nötr iletken bir küreye pozitif yüklü bir çubuk şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Etkiyle elektriklenme gerçekleşecek kadar bekleniyor. Toprak ile bağlantısı kesilip daha sonra çubuk uzaklaştırılıyor. Yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi burada artı olduğu için çubukta bu, buralar ne olacaktır? Eksi olacaktır. Ve nötr olduğu için buralarda artı olacaktır. Ve artı olan kısımda topraktan gelen eksilerle de ne olacaktır? Nötrlenecektir sevgili öğrenciler. Nötrleneceği için artık sonuç olarak nötrlenmiştir ve e, burayı nötr olarak kabul edebiliriz sevgili öğrenciler. Sonra da kesildikten sonra da artık e, küremiz negatif yükle yüklenebilir diyebiliriz. Peki negatif yükler e, kürenin tüm hacmine homojen olarak dağılmış mıdır? İletken olduğu için yükler yüzeyde toplanacaktır. Sonuç olarak bu yanlıştır. Peki yük, kürenin yük miktarı çubuğun yük miktarına eşit midir? E, çubuğun e, küreye yakın tarafındaki yüklerin oluşturduğu e, yük miktarı kürede e, sol tarafında, yani burada bulun, bulunacağı için e, hepsi aynı tarafta olmadığından çubuğun e, arka tarafında da artı yükler ol, oluşacağı için o halde e, yük miktarı olarak kürede daha az yük oluşabilir diyebiliriz. Çünkü hepsi e, aynı hizada değiller. Yani bu şekilde artı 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 olsaydı, yani bir çubuk gibi e, bulunsaydı karşı tarafta da bir, biriken yük miktarına yakın diyebilirdik ama çubukta artı yükler hareket etmeyeceği için kürenin yüzeyindeki oluşan yükleri çubuğun sağ tarafındaki yükler, yani buraya sağ dersek onlar oluşturacaktır. O halde kürenin yük miktarı çubuğun yük miktarına eşittir bilgisi de yanlıştır sevgili öğrenciler. Bu burası biraz ayrıntılı bir kısım, o yüzden uz, uz, uzun uzun anlatmamız gerekiyordu. Evet, yediye geldik. Burada buna göre perdede oluşan gölge şekli nedir diye soruluyor sevgili öğrenciler. Şimdi e, bakın X'in e, yarı çapı Y'nin e, yarısı olduğuna göre burada bir Thales yapabiliriz. Benzerlikten istifade edebiliriz. Aynı zamanda bir de şöyle yaptığım zaman ekrandaki e, şeylere bakacağız. Tam gölge, yarı gölgeleri inceleyeceğiz sevgili öğrenciler. Evet, buraya iki R diyorum. Şuraya iki R diyorum. Ve iki R dediğimde şöyle yazalım. Burada ne var? Bir ışık kaynağı var ve uzatıyorum. Şöyle diyelim. Burası D. Burası da iki D sevgili öğrenciler. Burayı D, D diye ayırayım. Şöyle uzattığım zaman ekranda bir ne oluşacaktır? Ekranda bir gölge oluşacaktır. Ve gölgenin alanını şöyle işaretleyelim. Ötekisinde ise nerede bulunmaktadır? Ee, şu, tam buraya gelen şöyle bir iki R uzunluğunda bir ne vardır? Küre vardır. Öyle de uzattığım zaman gene Thales'e baktığım zaman, benzerliğe baktığım zaman sevgili öğrenciler, evet, D'ye iki R düşmektedir. Dolayısıyla üç D'ye de, yani D uzunluğuna iki R gelmektedir. Yukarıdaki küçük için konuşuyorum. O halde de ne gelecektir? üç D'ye de altı R çapında bir büyüklük gelecektir. Gölge büyüklüğü. Diğer alt taraftakine bakarsam eğer sevgili öğrenciler, bunu üst taraf için yaptım. Alt tarafta yaparsam da iki D'ye iki R gelmektedir. O halde üç D'ye de altı R gelecektir. Ekranda oluşan gölgelerin alanları birbirlerine eşittir. Ama bu gölgeler birbirlerinin içine girmişlerdir. Dolayısıyla yanıtımız E seçeneğidir diyorum sevgili öğrenciler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.